Merhaba ve kaynaklar üzerine yapacağımız bu derinlemesi sohbete hoş geldiniz. Bugün masamızda çok ama çok önemli bir metin var. Siyaset felsefesinin köşe taşlarından biri. Isaiah Berlin'in bin dokuz yüz elli sekizde Oxford'da verdiği o meşhur ders, İki Özgürlük Kavramı. Peki amacımız ne? Berlin'in o çok konuşulan negatif özgürlük ve pozitif özgürlük ayrımını şöyle bir gerçekten anlamak. Sadece tanımlamak değil, e, neden bu kadar etkili olmuş, siyasi düşünceyi, hatta bugünkü tartışmaları anlamamızda nasıl bir rol oynuyor, bunu kavramak istiyoruz. Biliyoruz vaktiniz kıymetli, karmaşık fikirlerin özünü de hızla yakalamak istiyorsunuz. O zaman hadi başlayalım.
Kesinlikle. Berlin'in bu metni var ya, özgürlük dediğimizde ne anladığımızı, ne anlamamız gerektiğini temelden sorgulatan bir metin. İki farklı, hatta yani çoğu zaman birbiriyle fena halde çatışan özgürlük anlayışını koyuyor önümüze. Bu iki kavram, inanın siyasi tarihte ve günümüzdeki pek çok tartışmada sandığımızdan çok daha fazla karşımıza çıkıyor aslında. Gelin isterseniz ilkine, belki de daha şey, sezgisel olanına bakalım. Negatif özgürlük.
Tamam, süper. Şu işin bir iç yüzünü anlayalım bakalım. Negatif özgürlük. Kulağa ilk başta biraz olumsuz geliyor sanki, değil mi? Ama sanırım bu teknik bir terim. Berlin negatif derken neyi kastediyor tam olarak?
Evet, negatif burada kötü anlamında değil, daha çok bir şeyin yokluğu anlamında kullanılıyor. Şöyle düşünün, Berlin çok basit bir soru soruyor aslında. Birey ya da bir grup insan hangi alan içerisinde başkalarının müdahalesi olmaksızın yapabildiğini yapmaya ya da olabildiği gibi olmaya bırakılmalıdır? Yani ne kadar geniş bir alanda size kimse karışmıyor. İşte negatif özgürlük bu. Dışsal engellerin, özellikle de diğer insanların kasıtlı müdahalelerinin olmaması durumu. Size ne yapılmadığı ile ilgili bir özgürlük bu. Başkaları size engel olmadığı sürece özgürsünüz.
Anladım, anladım. Yani klasik örnekler hemen aklıma geliyor. Hapse atılmamak mesela, konuşmamın engellenmemesi, birinin zorla bana bir şey yaptırmaması. Bunlar hep o negatif özgürlük alanıma yapılan müdahaleler. Peki ya biraz daha dolaylı durumlar? Mesela Berlin yoksulluktan bahsediyor. Şimdi cebimde beş kuruş yok diyelim. Yasal olarak satın almama izin verilen bir somun ekmeği alamıyorum. Bu özgürlük eksikliği sayılmaz mı? Sonuçta istediğimi yapamıyorum, değil mi?
İşte burası e, Berlin'in ayrımının en kritik ve belki de en çok tartışılan noktalarından biri. Diyor ki, eğer yoksulluğunuz, ne bileyim doğal bir felaket ya da kişisel bir yetersizlik gibi, yani başkalarının kasıtlı eylemleri sonucu olmayan bir nedenden kaynaklanıyorsa, Berlin bunun doğrudan özgürlük eksikliği olarak tanımlamaktan biraz çekiniyor. Bunu daha çok bir yetersizlik veya güçsüzlük, yapamama durumu olarak görüyor. Ona göre özgür olmamak, Başka insanlar tarafından kasıtlı olarak engellenmektir. Yani eğer kanunlar size o ekmeği almayı yasaklıyorsa veya birileri zorla paranızı aldıysa, evet, özgürlüğünüz kısıtlanmıştır. Ama sadece paranız yoksa bu bir yapamama halidir. Doğrudan bir özgürlük ihlali değil. Tabii bu ayrım özellikle sistematik eşitsizlikleri falan düşündüğünüzde epey tartışmalı bir ayrım. Onu da belirtmek lazım.
Evet, evet. O yoksulluk örneği üzerinde düşününce durum biraz daha şey karmaşıklaşıyor sanki. Yani eğer bir ekonomik sistem yapısı gereği bazı insanları sistematik olarak yoksul bırakıyorsa, bu gerçekten sadece bireysel bir yetersizlik mi, yoksa o sistemin yarattığı dolaylı ama pekala kasıtlı sayılabilecek bir müdahale mi? Berlin'in ayrımı burada biraz zorlanıyor gibi hissettim açıkçası.
Çok haklısınız, çok yerinde bir nokta. Berlin'in kendisi de bu ayrımın getirdiği zorlukların farkında aslında. Ama onun buradaki temel derdi özgürlük kavramını netleştirmek. Onu mutluluk, eşitlik, güvenlik gibi diğer arzu edilen iyi durumlarla karıştırmamak. Negatif özgürlüğün temelindeki fikir bu, müdahalesizlik alanı. Bu fikir özellikle kimlerde görüyoruz? John Locke, John Stuart Mill gibi klasik liberal düşünürlerin temel taşı olmuş. Onlar için asıl mesele şuydu: devletin veya toplumun bireyin hayatına ne kadar karışabileceği, sınır nerede çizilmeli, bireyin dokunulmaz bir özel alanı olmalıydı.
Evet, özellikle Mill'in o meşhur kolektif vasatlığın ağırlığı dediği şeye karşı bireyselliği savunması geliyor aklıma hemen. Yani sadece devlet baskısı değil, hani o mahalle baskısı, el alem ne der korkusu da bu negatif özgürlük alanımızı daraltabiliyor.
Aynen öyle, tam üstüne bastınız. Mill için negatif özgürlük sadece keyfi yönetimlere karşı bir kalkan değildi. Aynı zamanda toplumun o tek tipleştirici, boğucu, herkesi aynılaştıran etkisine karşı bireyselliği, yaratıcılığı, orijinaliteyi korumanın bir aracıydı. Hatta deneme yanılma yapma hakkını korumanın da aracıydı. Başkalarına zarar vermediği sürece insanların garip bulunacak, farklı olacak şekilde yaşama hakkı olmalıydı. Bu hem ilerlemenin hem de bireysel gelişimin temel şartıydı ona göre. İşte bu bana karışılmasın fikri negatif özgürlüğün tam da özü.
Tamam, negatif özgürlük yani bana karışılmasın alanı sanırım anlaşıldı. Ama Berlin sanki bir de madalyonun diğer yüzü var diyor, değil mi? Bu pozitif denilen, kulağa ilk başta daha olumlu, daha çekici gelen bir kavram var.
Nedir bu pozitif özgürlük? Negatiften farkı ne?
Tamamen farklı bir soruya odaklanıyor aslında. Negatif özgürlük ne kadar alanda serbestim diye sorarken, pozitif özgürlük çok daha farklı bir yerden yaklaşıyor. Beni kim yönetiyor veya hayatımın kontrolü kimde? Bu sadece dış engellerin yokluğu değil, daha fazlası. Kişinin kendi kendisinin efendisi olma isteği, kendi hayatının direksiyonuna geçme arzusu. Dış etkenler veya başkalarının iradesi yerine kendi bilinçli amaçları, kendi aklı, kendi gerçek iradesi doğrultusunda hareket etme arzusudur. Kendi kaderini tayin etme, hayatının öznesi olma isteği diyebiliriz kısaca.
Valla kulağa harika geliyor. Kim istemez ki kendi hayatının kontrolünü elinde tutmayı, kendi kararlarını kendi vermeyi, içimizdeki potansiyeli gerçekleştirmek, kendi yolumuzu çizmek. Bunlar son derece doğal ve güçlü istekler gibi duruyor. Ama siz diyorsunuz ki burada bir tuzak olabilir mi?
İşte Berlin'in asıl uyarısı, asıl alarm zilleri tam da burada çalmaya başlıyor. Başlangıçta çok masum ve temel bir insani arzu olan bu kendinin efendisi olma isteğinin tarihte nasıl tehlikeli bir silaha dönüşebildiğini gösteriyor bize. Bunun kökeninde yatan fikirlerden biri şu, insanın içinde sanki bir tür bölünme var. Bir yanda yüksek, gerçek, akılcı, uzun vadeli çıkarlarımızı gören bir benlik, diğer yanda ise aşağı, deneysel, tutkulu, anlık hazların, cehaletin, dürtülerin peşinden giden bir benlik. Hani içimizdeki melek ve şeytan gibi bir ayrım.
Anladım anladım. Sanki içimizde bir bilge ben, bir de çocuk ben var gibi ve gerçek özgürlük o bilge benliğin o çocuk benliği kontrol etmesiyle, ona doğru yolu göstermesiyle mi sağlanıyor bu mantığa göre?
Tam olarak bu mantık işliyor. Tehlike de burada başlıyor zaten. Çünkü bu yüksek, akılcı veya gerçek benlik dediğimiz şey kolayca bireyin kendisinden daha büyük bir bütünle özdeşleştirilebiliyor. Nedir bu bütün? Bir kabile olabilir, bir ırk, bir kilise, bir devlet, bir sınıf, bir parti, hatta tarihin kaçınılmaz ilerleyişi gibi soyut bir fikir bile olabilir. İşte o zaman işler karışıyor. O zaman bu kolektif bütün ya da onun kendisini temsilcisi ilan edenler, liderler, aydınlar, parti yöneticileri, bireyleri kendi gerçek özgürlükleri adına, yani aslında onların gerçek benliklerinin kendileri farkında olmasa bile isteyecek şeyler adına zorlayabiliyor, baskı altına alabiliyor, hatta cezalandırabiliyor.
Aman tanrım, bu çok sarsıcı geldi şimdi. Yani birileri çıkıp diyebiliyor ki, sen aslında ne istediğini bilmiyorsun, senin gerçek benliğin, senin yüksek çıkarların bunu gerektiriyor. Biz senin adına neyin iyi olduğunu biliyoruz ve seni bu yola sokarak aslında seni özgürleştiriyoruz. Ve buna da özgürlük adını verebiliyorlar, öyle mi?
Bu resmen seni senin iyiliğin için dövüyorum mantığının felsefi kılıfı gibi bir şey. Çok ürkütücü.
İşte Berlin'in aman dikkat dediği, altını defalarca çizdiği yer tam da burası. Mantık şöyle işliyor bakın. Eğer bu benim gerçek iyiliğim içinse, benim akılcı benliğimin arzu ettiği şeyse, o zaman buna zorlanmam aslında zorlama sayılmaz. Çünkü ben bunu gerçekte en derinde zaten istiyorumdur, sadece şu an bunun farkında değilim ya da cahilim ya da anlık tutkularım yüzünden karşı çıkıyorum. Bu çarpık mantık, bu tehlikeli akıl yürütme, tarih boyunca sayısız otoriter ve totaliter rejimin temel meşrulaştırma aracı olmuştur maalesef. İnsanları kendi yüksek benliklerine veya gerçek çıkarlarına kavuşturma bahanesiyle yapılan her türlü baskı, zulüm, beyin yıkama işte bu potansiyel tehlikenin ürünüdür. Bu kendini yönetme ve gerçek benliğe ulaşma fikri tarih boyunca çok farklı kılıklara bürünmüş tabii. Kimi zaman stoacılar gibi olmuş, kontrol edemeyeceğimiz dış dünyaya sırt çevirip, arzularımızı dizginleyerek kendi içimizde bir kale kurup orada özgürleşme arayışı, kimi zaman Spinoza veya Hegel gibi düşünürlerde karşımıza çıkıyor, evreni yöneten akılcı yasaları veya tarihsel zorunluluğu anlamak ve ona uyum sağlamak olarak görülmüş. Çünkü anladığın şeye razı olursun ve razı olduğun şeyi yapmak bir tür özgürlüktür mantığıyla. Hatta Kant'ın o önemli bireysel ahlaki özerklik fikri bile, yani insanın kendi aklının yasasına uyması fikri bile, akılcı olanın ne olduğuna karar veren bir otoritenin bunu bireylere dayatmasına dönüşme riski taşımış. Ve tabii Rousseau. Onun o meşhur ve gerçekten tüyler ürpertici insanları özgür olmaya zorlama fikri, bu tehlikeli dönüşümün belki de en net, en çarpıcı ifadelerinden biri.
Evet, bu pozitif özgürlük kavramının nasıl kolayca baskıya dönüşebileceği gerçekten üzerinde durulması gereken çok önemli bir uyarı. Bu kendini yönetme arzusu bir yana, Berlin insanların özgürlükle ilgili başka bir temel güdüsüne daha dikkat çekiyor sanki, değil mi? Tanınma meselesi, statü arayışı dediği şey. Bu pozitif özgürlükle aynı mı yoksa farklı bir dinamik mi işliyor burada?
Çok bağlantılı ama tam olarak aynı değil. Berlin'in dikkat çektiği ilginç bir boyut da şu, evet, insanlar sadece ne kadar alanda serbest oldukları, yani negatif özgürlük veya kendi kendilerini ne kadar yönettikleriyle pozitif özgürlük ilgilenmezler. Aynı zamanda temel bir insan ihtiyacı olan tanınma arzusuyla da hareket ederler. Yani bir birey olarak veya ait olduğunuz grubun, bu bir ulus olabilir, sınıf, din, cinsiyet, herhangi bir grup olabilir, bir üyesi olarak başkaları tarafından görülme, anlaşılma, saygı görme ihtiyacıdır bu.
Kimse yok sayılmak, aşağılanmak, hor görülmek istemez, değil mi? Sosyal varlıklarız sonuçta ve başkalarının gözündeki yerimiz, kimliğimizin değerli görülmesi bizim için hayati önem taşıyor. İnsan yerine konmak istiyoruz.
Bu söylediğiniz günümüzdeki kimlik politikaları, azınlık hakları mücadeleleri veya milliyetçilik tartışmalarıyla inanılmaz derecede ilgili görünüyor. Bir grubun sadece haklar değil, aynı zamanda saygı ve tanınma talep etmesi meselesi.
Kesinlikle, tam da öyle. Berlin şunu belirtiyor, İnsanlar bazen ait oldukları grubun, ulus, sınıf, kültür vesaire tanınması ve saygı görülmesi için kendi bireysel negatif özgürlüklerinden, yani o bana karışılmasın alanlarından fedakarlık etmeye şaşırtıcı derecede istekli olabiliyorlar. Aşağılanmak yerine eşit muamele görmek, yok sayılmak yerine grubunun kimliğinin tanınması, bazen daha fazla bireysel hareket serbestisinden daha acil, daha yakıcı, daha önemli bir talep haline gelebiliyor. Bu durumda özgürlük mücadelesi sadece bana karışmayın veya kendi kendimi yöneteyim demek olmaktan çıkıyor, aynı zamanda ve belki de daha öncelikli olarak beni, bizi görün ve bize saygı duyun talebine dönüşüyor. Bu özellikle sömürgecilik sonrası bağımsızlık hareketlerini veya tarihsel olarak ayrımcılığa uğramış grupları düşünürsek çok güçlü bir motivasyon kaynağı olmuştur.
Anlıyorum. Ancak burada da bir risk var sanırım. Yani grup kimliğinin tanınması her zaman o gruptaki bireylerin özgürlüğünü garanti edemeyebilir. Hatta bazen tam tersi bir durum yaratabilir mi?
Berlin tam da bu tehlikeye parmak basıyor. Evet, tanınma arzusu çok meşru ve temel bir insani ihtiyaç, kimse buna itiraz edemez. Ancak bu arzu da tıpkı pozitif özgürlük ideali gibi potansiyel tehlikeler barındırıyor içinde. Nedir o tehlike? Grup adına, grup kimliğini koruma adına bireysel farklılıkların, aykırı seslerin, eleştirilerin bastırılması riski her zaman mevcut. Kolektif tanınma sağlandıktan sonra grup içi baskılar veya bireysel özgürlüklerin kısıtlanması pekala gündeme gelebilir. Yani bir gruba ait olmak ve o grubun dışarıdan tanınması, saygı görmesi o gruptaki her bireyin otomatik olarak daha özgür olacağı anlamına gelmiyor maalesef. Hatta bazen tam tersi bile olabiliyor.
Peki tamam. Negatif özgürlüğü konuştuk, pozitif özgürlüğü ve onun tehlikelerini konuştuk, statü arayışını konuştuk. Berlin tüm bu analizlerden sonra bizi nereye götürüyor? Yani sonuç ne? Negatif özgürlük iyidir, diğerleri tehlikelidir gibi basit bir sonuç mu çıkarıyor? Yoksa daha karmaşık, daha nüanslı bir tablo mu var önümüzde?
Berlin'in yaklaşımı kesinlikle öyle siyah beyaz değil. Aslında onun en çarpıcı ve belki de en kalıcı katkısı bu kavramları analiz ettikten sonra vardığı o genel sonuçta yatıyor bence.
Berlin, Batı düşünce tarihinde, hatta belki de insanlık tarihinde çok köklü bir varsayıma, adeta kemikleşmiş bir inanca meydan okuyor. Hangi inanç bu? Tüm iyi şeylerin, yani adalet, özgürlük, eşitlik, mutluluk, hakikat, barış gibi temel insani değerlerin birbiriyle uyumlu olduğu ve hepsinin aynı anda eksiksiz bir şekilde gerçekleştirilebileceği mükemmel bir toplumun veya nihai bir çözümün mümkün olduğu varsayımı. Hani şu her şeyin mükemmel işlediği, tüm değerlerin bir arada barış içinde var olduğu o meşhur ütopya fikri. Berlin'e göre bu tehlikeli bir yanılsama. İnsan hayatı ve değerler dünyası bize böyle pürüzsüz, uyumlu bir harmoni sunmuyor. Tam tersine hayat doğası gereği birbiriyle çatışabilen nihai değerler arasında kaçınılmaz, hatta bazen trajik seçimler yapmayı gerektirir. Mesela daha fazla eşitlik sağlamaya çalışmak bazen bireysel girişim özgürlüğünü, negatif özgürlüğünü kısıtlayabilir, değil mi? Mutlak adaleti tesis etme çabası, merhamet veya bağışlama gibi başka önemli değerlerle çatışabilir. Toplumun tam güvenliğini sağlamak, bireylerin mahremiyet haklarını, özel hayatlarını ihlal edebilir. Yani diyor ki Berlin, tek bir mükemmel, her değeri en üst düzeyde içeren sihirli bir formül yok. Farklı iyiler arasında, farklı temel değerler arasında seçim yapmak zorundayız ve bu seçimlerde bir değeri kazanırken diğerinden, ki o da kendi başına değerli bir şeydir, feragat edebiliriz. Berlin buna değer çoğulculuğu diyor. Yani birçok farklı nihai değer var ve bunlar ne tek bir ölçüte indirgenebilir ne de her zaman birbiriyle uyumlu hale getirilebilir. Çatışma kaçınılmaz.
Anladım. Yani mükemmel bir denge yok, her istediğimizi aynı anda karşılayan sihirli bir sistem yok, her seçim bir şeylerden vazgeçmek anlamına gelebilir. Bu biraz şey, umut kırıcı gibi gelmiyor mu? Yani hep bir ikilem içinde mi yaşayacağız, bir tatminsizlik hissiyle mi?
Belki umut kırıcı değil de daha gerçekçi ve daha mütevazı bir bakış açısı sunuyor Berlin bize. Ona göre bu çoğulcu gerçeği, yani değerlerin çatışabileceği ve mükemmel bir çözümün olmadığı gerçeğini kabul etmek, aslında tek bir doğru yol, tek bir nihai çözüm veya mükemmel bir ütopya adına insanları onların farklılıklarına, onların tercihlerini feda etmeye dayalı o büyük ideolojik projelerden çok daha insancıldır. Çünkü tek bir doğru cevap olduğunu iddia edenler genellikle kendi cevaplarını başkalarına zorla kabul ettirme eğiliminde olurlar ve bu da tarih boyunca gördüğümüz gibi felaketlere yol açabilir. Berlin diyor ki bu çeşitliliği, bu çatışmayı kabul edelim. İşte tam bu noktada en başta konuştuğumuz negatif özgürlük kavramının önemi tekrar belirginleşiyor.
Berlin, pozitif özgürlüğün potansiyel tehlikelerine ve statü arayışının risklerine dikkat çekerken, negatif özgürlüğü belki körü körüne yüceltmiyor ama onun temel bir işlevini vurguluyor. Eğer tek bir doğru cevap yoksa, eğer insanlar farklı ve birbiriyle çatışan değerleri benimseyebiliyorsa, o zaman onlara kendi hayatlarını yaşayacakları, kendi değerlerini seçecekleri ve bu çatışan iyiler arasında kendi tercihlerini, kendi dengelerini kurabilecekleri bir müdahalesizlik alanı tanımak hayati önem kazanıyor. Negatif özgürlük, bu değer çoğulculuğunu kabul etmenin ve farklılıklarımızla barış içinde bir arada yaşamanın pratik bir gereğidir aslında. Herkesi tek bir kalıba sokmaya çalışan, mutlak ve evrensel cevaplar vaat eden o iddialı sistemler yerine, bireysel seçim alanını, çeşitliliği ve farklılıklarla yaşamayı mümkün kılan bir alanı korumak. Berlin için daha mütevazı ama çok daha insancıl bir siyasi hedef.
Harika bir özet oldu. Bugün Isaiah Berlin'in gerçekten zihin açan iki özgürlük kavramı metnini birlikte bayağı derinlemesine ele aldık diyebiliriz. Negatif özgürlüğün o müdahalesizlik alanı olarak ne anlama geldiğini gördük. Pozitif özgürlüğün kendi kendinin efendisi olma arzusundan nasıl doğduğunu ve en önemlisi bu masum görünen isteğin nasıl kolayca bireyleri kendi iyilikleri için baskı altına almanın bir aracına dönüşebileceğini konuştuk. Bu gerçekten önemli bir uyarıydı.
Evet, bir de tabii statü arayışının, yani o tanınma ihtiyacının özgürlük mücadelelerindeki rolünü ve onun da bireysel özgürlüklerle nasıl çatışabileceğini gördük. Ve belki de en vurucu nokta Berlin'in değer çoğulculuğu teziydi. Yani tüm iyi şeylerin her zaman bir arada olamayacağı ve hayatın kaçınılmaz olarak çatışan değerler arasında seçim yapmayı gerektirdiği fikri. Bu çoğulcu ortamda da negatif özgürlüğün, yani bireysel seçim alanının önemi bir kez daha ortaya çıktı. Özgürlük üzerine düşünürken bu ayrımları, bu tehlikeleri ve bu çoğulcu bakış açısını akılda tutmak sanırım günümüzdeki pek çok siyasi ve toplumsal tartışmayı daha berrak, daha soğukkanlı bir şekilde görmemize yardımcı olabilir.
Bu kapsamlı ve gerçekten aydınlatıcı analiz için çok teşekkürler. Ve tabii dinlediğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz. Elimizdeki bu kaynak, Berlin'in metni gerçekten düşünce dünyamızı zenginleştirdi. Son olarak üzerine biraz daha kafa yormanız için bir soruyla bitirelim istiyoruz. Isaiah Berlin'in yaklaşık yetmiş yıl önce yaptığı bu ayrımlar ve uyarılar ışığında bir düşünün, günümüz dünyasında bireysel özgürlükler, yani o negatif özgürlük, müdahalesizlik alanı ile kolektif hedefler, mesela ne olabilir? Ulusal güvenlik, kamu sağlığı, terörle mücadele veya toplumun genel iyiliği gibi gerekçelerle yapılan düzenlemeler ki bunlar pozitif özgürlüğün potansiyel olarak tehlikeli yorumlarına kayabilecek alanlar, arasındaki gerilimi en belirgin şekilde nerelerde görüyorsunuz?
Bu iki temel ihtiyaç veya değer arasında sizce nasıl bir denge kurulmalı? Ve daha da önemlisi, bu hassas dengeyi kurarken Berlin'in uyarılarından, onun o çoğulcu bakış açısından ne gibi dersler çıkarabiliriz? Bu sorularla sizi baş başa bırakalım.